Merhaba, hoş geldiniz. Çok merak edilen, çok sorulan cam içi çakar ürünümüzün soru cevap videosuyla karşınızdayız. Ürün açılışı ve incelemeyle başlıyoruz. İçinden çakmaklık girişi, cama yapıştırmak için gerekli olan aparatları mevcut. Bu şekilde de aşağı veya yukarı olarak kendiniz oynatabilirsiniz dilediğiniz gibi. Buradan kapatıp açmasını yapabiliyorsunuz. Arkasında bulunan butonla da modlarını değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz zaman bu şekilde düz de kullanabilirsiniz. En çok kullanılacak olan bu zaten. Genelde bunu kullanırlar. En çok sorulan ve en popüler olan soruyla başlayalım. Soruyu alayım.
Bu ürünü kullanmanın cezası var mı?
Tabii ki de cezası vardır. Amacı dışında kullanıldığı tespit edildiği takdirde ceza işleme tabi tutulursunuz.
Dış kullanıma uygun mudur?
Dış kullanıma uygun değildir. Sadece cam içi olarak kullanabilirsiniz.
Kaç voltta çalışır?
12 volt araçlar için uyumludur. 27 wattla çalışıyor.
Kaç modu vardır?
13 fonksiyonlu. Bu şekilde taktığımızda arkasındaki mod değiştirme tuşuyla modlarını yönetebilirsiniz.
Kaç LED'i var?
18 ledli.
Bu ürüne nereden ulaşabiliriz?
Balıkesir Küçük Sanayi Sitesi'nde olan Cem Otomotiv dükkanımızdan ulaşabilirsiniz. Tüm Türkiye'den ulaşmak isteyenler ise aşağıda bulunan linkten ulaşabilirler. Bu ürünle ilgili merak ettiğiniz soruları aşağıda yorumlarda bize sorabilirsiniz. Araç aksesuarı ve yedek parça için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.